Gittiğimiz zaman, Bektaş'a doğru gittiğimiz zaman orada kaçak okuyoruz, kaçak, gizli okuyoruz. Orman askerleri var o zaman. Ormancıların yerine silahlı askerler. Orada yakaladılar bizi. Ben ihtiyaç görmek için bir uzak yere gitmiştim. Arkadaşlarımız rahmetli hocamı yakalamışlar. Ellerini bağlamışlar. Bir de geldim ki onları kakışlıyorlar. Elime bir taş gitti. Aldım taşı. Adamın başına vurdum. Kaçtım ama kaçamadım. Yetişti, yıktı beni. Başıma tekme attı. Birkaç defa tekme. Beynimi patlayacağına o teki arkadaşı da bağırdı. Çocuğa öyle tekme atılır mı? Ne yapıyorsun sen? Şekliyle mani oldu ama benim de elimi bağladılar tabi. Bunlar ne yaparsa yapsınlar Allah nurunu tamamlayacaktır. Mekke'de mi okunmadı? Medine'de mi okunmadı? Şam'da mı okunmadı? Mısır'da mı okunmadı? İstanbul'da mı okunmadı? Erzurum'da mı okunmadı? Nerede okunmadı? Bu kadar engellemelerine rağmen seksen sene Rusya'nın baskısı altında bulunan Gürcistan'da mı okunmadı? Vallahu mutimmu nurehu velev kerihel kafirun. Sahip çıkın Kur'an'a. Onun muhafaza edicisi Hazreti Allah'tır. Bize yalnız ona hürmet etmek, onu öğrenmek, onu hayatımıza yansıtmak düşüyor bize. Peki, Gürcistan'da seksen senedir ezilen bir memleketten böylesi hafız çıkar da benim bulancağımdan çıkmaz mı? Senin yavrundan benim yavrumdan çıkmaz mı? Elbette çıkar. Bu gençlerin kalplerinde öyle bir cevher vardır ki, biraz önceki söylediğim gibi toprağın altında ezilen laleler aniden nasıl kendini gösteriyorsa, bunların kalplerindeki o Kur'an muhabbeti bir anda kendini gösterir. Öyle bir fırsat elimize geçmiştir ki bu asırda hiçbir Müslümanın itiraz etme hakkı yok. Okudamadım, okuyamadım. Efendim şöyleydi, böyleydi, cüzüm yoktu, kitabım yoktu, kalemim yoktu falan. İtirazını Allah kabul etmez. Bilmiyorum, biraz ileri mi gidiyorum? Bezmediniz değil mi? Bezme yok kardeş, ne bezmesi ya? Sabaha kadar kumar oynuyorlar, güm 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 kumar oynuyor, o bezmiyor da sen Allah kelamında ne bezeceksin? Aslında balığın, balığın suda, denizde rahat etmesi gibi camide Müslüman rahat ediyor değil mi? Ben sizin gözlerinizden okuyorum rahatlığınızı. Rabbim dünya ahiret saadeti nasip eylesin kardeş.
Biraz daha ileri gidersem elimi bağlarlar. İstemiyorum elimin bağlanması. Rabbi Teala bizleri affeylesin. Bana bu aciz görev tevdiye edildi, dua görevi, ama inanın hel eta alel insani hinun mübarek sure okunurken bir hal, insanlık gitti benden. Benlik ruh çıktı gitti, nereye gittiğini bilmiyorum. İnşallah eğer tekrar dönüş yaptıysa güzel bir dua yaparım. Siz de dua edin de Allah duamızı kabul eylesin. Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vehdina ve veffikna ilel hakkı ve ila tariqin müstakim. Bi bereketi hatemâtil Kur'anil azim ve bi hurmeti habibike ve rasulikel kerim ve bi hurmeti men erseltehu rahmeten lil alemin. Allahümme Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Ve edkhilnel cennete ma'al ebrar. Ya Azizu ya Gaffar ya Rabbel alemin. Allahümme ya Ceberut ekfina bikafil kemaviyetil ma'neviyye verzukna rizkan helalen tayyibe ve ginini ginana gaybiyeten gaibe birâir rahmetir rabbaniye birahmetike ya erhamer rahimin. İlahi ya Rabbi bu cemiyeti mübarek eyle. İlahi ya Rabbi ümmeti Muhammed'i affeyle. Ümmeti Muhammed'e hidayet ihsan eyle. Ümmeti Muhammed'in hastalarına şifalar ihsan eyle. Borçlularına edalar ihsan eyle. Ümmeti Muhammed'e lütfettiğin bu nimetin şükrünü ifa etmeyi ve devamını nasip eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbel Alemin, senin rızayı şerifin için tilavet olunan Sure-i Celile-i Mübarekeler, kıraat olunan hatmi şerifler her ne niyet üzerine tilavet olunmuş ve durulmuşsa, her ne niyet üzerine okutmuşsa niyet sahiplerinin niyetlerini kabul eyle ya Rabbim. Hasıl olan ecr ve mesubatı sevgili Peygamberimiz Muhammed'in Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz Hazretleri'nin aziz, şerif, latif ve nezih ruh şeriflerine hediye eyle de bu hasıl eyle ya Rabbi.
Şefaatini bizlere nasip eyle ya Rabbi. Sevgili Peygamberimizin ruhaniyetini şu anda bu manevi merasimden haberdar eyle ya Allah. Yine hasıl olan sevabı Adem babamızın ve Havva anamızın ruhlarına, sevgili Peygamberimizle Hazreti Adem Aleyhisselam'ın arasında geçen bütün Peygamber-i Nizam Hazretlerinin ruhlarına, bunlara iman eden sahabi ve ümmetlerin ruhlarına hediye eyledik, vasıl eyle ya Rabbi. Ruhlarını şad eyle ya Rabbi. Hasbel beşer kabir azaplarına duçar olmuşlarsa, birliğin, azametin, vahdaniyetin hürmetine, Habibi Edib'in Muhammed Mustafa'nın hürmetine günahlarını affeyle ya Rabbi. Yine hasıl olan sevabı sahabi Küzin Efendimiz Hazretlerinin, Aşere-i Mübeşşere'nin ümmehat-ı valideynlerin, evladı Resulullah'ın ve ezvat-ı mutahharatın temiz ruhlarını hediye eyledik, vasıl eyle ya Rabbi. Ruhlarını şad eyle ya Rabbi. Yine hasıl olan sevabı uzaktan yakından teşrif buyurarak senin bu mabedinde senin kelamını dinleyen aziz cemaatın cümle gelmiş ve geçmişten ruhlarını hediye eyledik, vasıl eyle. Ruhlarını şad eyle ya Rabbi. Kabirlerini Kur'an-ı Kerim'in nuriyle münevver eyle ya Allah. Yine hasıl olan sevabı bu memleketimizin kurtulması için, İslam'a dönüşmesi için gayret gösteren, canlarını feda eden, mallarını feda eden aziz şehit ve gazilerimizin ruhlarına, bu cami-i şerifin banisi olan Hacı Mustafa Eren Hazretlerinin ruhlarına ve onun mensupları olan dar-ı ahirete irtihali beka edenlerin her birerlerinin ruhlarına ayrı ayrı hediye eyledik, vasıl eyle ya Rabbi. Yine bizleri bu ana kadar okutan hocalarımızın, maddi ve manevi ustadlarımızın, bize dini İslam'ı mübini öğreten, Hazreti Kur'an'ı öğreten ustadlarımızın, ustadlarımızın da ustadların ruhlarını hediye eyledik, vasıl eyle ya Rabbi. Ruhlarını şad eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, birliğimizi, beraberliğimizi bozma. Bu memleketin insanlarına, dinimize, imanımıza, vatanımıza, Kur'an'ımıza güzel hizmetler yapan din ve devlet adamlarımıza başarılar nasip eyle. Dini İslam-ı mübini aradan kaldırmak, vatanımızı parçalamak isteyen ve namusumuza saldırmak isteyenleri Kahhar isminin hürmetine kahrı perişan eyle ya Rabbi.
Ümmeti Muhammed'i bunların şerlerinden halas eyle. Dualarımızı kabul, amellerimizi makbul eyle. Fetekabbeleha rabbuha bi kabulin hasenin ayeti celilesinin sırrına mazhar eyle ya Rabbi. Sübhane Rabbina Rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin ve selametun ala cemaatil hazirin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.